iki bin on dokuz yılında siz kıymetli hemşehrilerimizin desteği, teveccühü ve güveniyle ilçemizin geleceğini birlikte inşa etmek için yola çıktık. Tevazu, samimiyet ve gayretle çıkmış olduğumuz bu kutlu yolda gece gündüz durmaksızın gönül belediyeciliğini Kaş'ımızın tüm mahallelerine yayarak ilçemize değer ve anlam katan önemli yatırım, proje ve hizmetleri bir bir hayata geçirdik. Peki SevdamızKAŞ diyerek çıkmış olduğumuz bu yolda GELEMİŞ mahallemize neler kazandırdık? İlçemizin önemli turizm merkezi Patara'yı geliştirmeye devam ettik. Şehir içinde oluşan trafik yoğunluğunu önlemek ve GELEMİŞ mahallemize alternatif yol güzergahı olarak planladığımız altı yüz metre uzunluğundaki Noel Baba Caddesi'nde yol açımı gerçekleştirdik. Altyapı, üst yapı, peyzaj ve aydınlatma çalışmalarını tamamlayarak halkımızın hizmetine sunduk. Daha yeşil bir Kaş için başlatmış olduğumuz çalışmalar kapsamında Patara Kavşağı ve refüjlerde peyzaj ve çevre düzenleme çalışması yaptık. Yol hayattır, yol medeniyettir anlayışıyla hemşehrilerimize daha güvenli ve daha konforlu bir ulaşım imkanı sağlamak amacıyla GELEMİŞ mahallemiz genelinde gerekli altyapı çalışmalarını da tamamlayarak Yalı mevkiine yirmi kilometre stabilize yol çalışması ve altı yüz metre uzunluğunda beton yol çalışması gerçekleştirdik. Patara'nın iki bin yirmi yılı turizm teması ilan edilmesiyle birlikte tekrar ayağa kaldırma çalışmalarına başlanan yirmi altı metre uzunluğundaki Patara Deniz Feneri'nin restorasyon çalışmasında sona yaklaşıyoruz. Ayrıca Osmanlı döneminden kalan telsiz telgraf istasyonunun restorasyon çalışmaları da sürüyor. Kaş'ımızı Muğla'nın Seydikemer ilçesine bağlayan Kalkan Seydikemer yolu çalışmalarına hız verdik. Yüksek standartlara sahip duble yol ve güvenli kavşaklarla bölgemizde meydana gelen trafik kazalarının önüne geçeceğiz. Yıllardır üzerinde çalıştığımız, tamamlandığında bölgemizin değerine değer katacak Kaş Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nin hazırlıklarını tamamladık. Yakın bir zamanda hayata geçireceğiz. Her yıl binlerce yerli ve yabancı misafiri ağırladığımız Patara plajında gerekli yenileme çalışmaları yaptık. Merkezde bulunan çay bahçesini tekrar aktif hale getirdik. Muhtarlık binasında bakım onarım çalışması gerçekleştirdik. Patara'nın yurt içi ve yurt dışı tanıtımlarına önem verdik. Ulusal ve uluslararası turizm fuarlarına katılarak mahallemiz ve ilçemizi en iyi şekilde tanıttık.
Öte yandan Patara Antik Kenti'ne kazandırdığımız karşılama merkezi ile gelen misafirlerimizi daha kaliteli hizmetle buluşturduk. Patara mahallemizde bulunan okulumuzu zaman zaman ziyaret ederek öğretmen ve öğrencilerimizden gelen taleplere kulak verdik. Gerekli bakım onarım, kitap ihtiyacı, spor malzemesi ve araç gereçleri, taşıma desteği gibi ihtiyaçlarına karşılık verdik. Gelemiş'e yeni bir soluk kazandıracak koruma ve tasarım projesini Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın destekleriyle hayata geçiriyoruz. Sosyal belediyeciliğe önem verdik. Mahallemizin genelinde ihtiyaç sahibi, yaşlı ve özel bireylerimizi düzenli olarak evlerinde ziyaret ettik. Hasta yatağı, tekerlekli sandalye, yeni doğan bebek seti, hasta bezi, gıda paketi, tıbbi malzeme gibi ihtiyaçlarında hep yanlarında olduk. Vatandaşlarımızdan gelen talepler doğrultusunda ihtiyaç duyulan noktalara yolcu bekleme durakları, kent mobilyaları, çöp konteynerleri, anons cihazları gibi temel belediyecilik hizmetlerini mahallemize ulaştırdık. Halkımıza daha hızlı ve daha etkin hizmet verebilmek amacıyla ilgili müdürlüklerimizin bünyesinde kullandırılmak üzere iş makinesi, kamyon, minibüs ve diğer araç gereçlerle birlikte toplam yirmi yedi aracı belediyemize kazandırarak makina teçhizat ağımızı güçlendirdik. Yine vatandaşlarımızın ihtiyaç duyması halinde yedi yirmi dört ulaşabileceği kurumsal hattımızı, web sitemizi, mobil uygulamalarımızı ve sosyal medya hesaplarımızı daha kullanılabilir ve erişilebilir hale getirdik. Ayrıca hemşehrilerimizin mutlu ve acı günlerinde her daim yanlarında olduk. Vatandaşlarımızın düğün, nikah, nişan gibi davetlerine icabet ederek mutluluklarına ortak olduk. Mevlid, cenaze ve taziyelerinde bulunarak acılarını paylaştık. Gönül belediyeciliği anlayışımızla Kaş'ımıza ve mahallelerimize kazandırdığımız onlarca yatırım, proje ve hizmetlere yenilerini eklemek, şehrimizi daha da ileriye götürmek için hep birlikte el ele, gönül gönüle, omuz omuza çalışmaya, üretmeye siz kıymetli hemşehrilerimizin desteğiyle yeni dönemde de devam edeceğiz. Her şey sevdamız olan Kaş ve Patara için. Mutlu Ulutaş, Kaş Belediye Başkanı.